Şimdi gelelim bu aşamaya. <laughs> Şu an ikimizin de gözleri ışıl ışıl.
Evet.
Zaten karşımdaki bir insan mutlu değilse benim şu anda bu mutluluğu yaşayabilmem imkansız. Senin mutluluğunu, böyle baktığım anda yaşadığın duyguları o kadar içimde hissediyorum ki ama anlatmak çok zor.
Evet.
Gerçekten ben de anlatma konusunda sıkıntı yaşayabiliyorum. Bana gelişini özetleyelim bir. 1,5 yıllık evlilik, 2,5 yıllık flört.
Doğru.
Bir yıldır da araştırmışsın. 2 ay psikoterapi deneyimin var.
Hı hı.
8 seans gitmişsin, parmak egzersizi yapamamışsın. Ben buraya onları not düşmüşüm ilk geldiğin gün. Sonrasında tedaviye başlamışız. İlerlemişiz. Ve hani hakikaten dişli bir hastaydın. Ben öyle söylüyorum ağır vakalara. <laughs> Ağır bir vakaydın aslında.
Evet.
Parmak egzersizine uygun bir hasta değildin. Süreçte ilerledik, ilerledik, olacak Selin, oluyordu derken bir baktık süreç istediğimiz noktaya ulaştı.
Geldi. Sizin sayenizde.
Yani şu an çok mutluyum. İlk kontrolünü yaptık.
Ben de çok mutluyum.
Gayet iyi durumdasın. Bulguların çok iyi. Hedefe ulaştık. Başarılıyız şu anda. Allah'a şükürler olsun. Tabii ki artık hasta olmayacaksın. Başa hiçbir zaman dönmeyeceksin. Bunun sen de artık farkındasın. Öncesi gibi değil.
Hı hı.
Ama bundan sonrasında diğer hastalara ümit ışığı olabilmek için hastalık sürecinde yaşadıklarını, tedaviyi, o aslında kara günler gibi bir süreç. Yani 1,5 yıllık süre kara günler gibi, üstüne karabasan gibi basmış, seni duygusal olarak, ruhsal olarak olumsuz etkilemiş bir sürü şey.
Tabii yani boşa geçmiş zaman.
Bana biraz anlat onları.
Yani anlatayım. Tabii böyle bir hastalığın ne olduğunu bilmiyordum. Hani ilk başta ilk gece kaygısı, işte heyecandan zannediyordum.
Hı hı. Herkes yaşar, zamanla geçer.
Yani herkes de olur, nasıl olsa önümüzde örnekleri de var diye düşünüyordum ama bunun bir hastalık olduğunu öğrendikten sonra tabii insan dünyası başına yıkılıyor.
Hı hı.
Yani duygusal olarak eşimle de her şey batmaya başlamıştı mesela bana.
Hı hı.
Aramız artık kötü olmaya başlamıştı. Hani sağ olsun bana her zaman çok ilgiliydi, hep alttan alıyordu ama bir sorun vardı.
Hı hı.
O sorunu çıkartan da hep bendim, psikolojik ben.
Ay.
Çünkü kendimi yetersiz görüyordum eşime karşı.
Dolayısıyla alınganlık artıyor.
Evet. Hani onun bana karşı yaptığı hiçbir şey yoktu ama bana öyle geliyordu.
Hı hı.
Sonra sizi gördüm, araştırdım. Biraz gelmem geç oldu ama araya çok aksilikler girdi. Nasip bugüneymiş.
Allah'a binlerce şükürler olsun.
Çok şükür.
Önemli olan geçmişte yaşadıklarına değil, önünde yaşayacaklarına odaklanman.
Ama iyi ki sizi görmüşüm.
Tedavi süreci korktuğun gibi miydi? Hani sen biraz korkan bir hastaydın da açıkçası.
Evet, acı eşiğim çok düşük benim. <laughs> Hem korktum hem korkmadım.
<laughs>
İlk aslında buradaki gülü kokla <laughs> deyişiniz bana çok umut oldu, öyle söyleyebilirim. Çünkü eve gittiğimde de her böyle canım yandığında sakin ol, gülü kokla. Elimi kendi elimle tuttum, sizin elinizmiş gibi.
Ay canımsın benim. Onlar ne kadar önemli. Ruha ilaç gelen şeyler aslında.
Evet. Aslında bir yandan siz de psikoterapi verdiniz bana.
<laughs> Yani ruhu da iyileştirmek gerekiyor. Ben şunu savunuyorum. Bütün hekimlerin tüm hastalıklarda aslında ruha da dokunması gerekiyor. Ben şunu düşünüyorum ki beden tek başına bir ceset.
Evet.
Ruhla birlikte anlam kazanıyoruz hepimiz de. Ve bedenimizin bütün parçaları aslında ruhumuzdan parçalar içeriyor. Dolayısıyla hani bir mide sıkıntısı yaşıyoruz diyelim ki.
Hı hı.
Sadece o mide sıkıntısına odaklanarak problemi yok etmek biraz yavan kalıyor, ham kalıyor.
Ya,
Hani o mide problemine yol açan alttaki ruhsal stresi, sıkıntıyı da çıkarmak lazım ki, ortadan kaldırmak lazım ki tam anlamıyla şifa sağlayalım.
iyileşelim.
Çünkü biz bedenimizi ve ruhumuzu birbirinden ayrı tutarsak cesetten, yani ceset başka bir şey değil.
Evet.
O ikisini bir arada tutmak lazım. Ben bunu bütün hastalıkların tedavisinde önemsiyorum. Tüm hekimlerin hem ruh hem bedenle ilgili bir takım etkilerinin hasta üzerinde olması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Süreci sen o şekilde de yaşadın. Peki iyilik haline ulaşmak zor muymuş?
Yaşadım. Değilmiş. Sizin sayenizde değilmiş.
Yaşadığında. Yaşadığında ne hissettin? Genelde kadınlar biraz daha burada tedavi sürecini yaşadığı için çok, hani onlara, evet onlara da sürpriz gibi oluyor belki ama erkekler kadar olmuyor.
Hı hı.
Erkekler biraz daha şaşırıyorlar eşindeki gelişmeleri gördükleri zaman. Çünkü öncesini biliyor. Tedavi sonrasındaki gelişmeleri görünce bir şaşırma hissi yaşıyorlar.
Hı hı.
Eşin ne hissetti?
Eşim çok mutlu oldu yani. Böyle baktı, nasıl yani dedi. 1,5 yıldır bunun için uğraşıyorduk. Nasıl oldu bu senin? <laughs> Oldu dedim yani, başarabildik bunu. Hep olmuyor diye ağlayarak kalktığım yataktan bu sefer olduğu için ağlayarak kalktım.
Ay, mutluluk gözyaşları.
<laughs> Yani çok duygu karmaşası yaşadım ben.
Peki o bir yıllık araştıran bir hasta olarak, yani sen bir yıl boyunca bir araştırma yaptın.
Hı hı. Hı hı.
Kafana göre bir takım kriterlerin vardı, sonrasında geldin. Şu anda araştıran hastalar belki de seni dinliyor. Onlara neler önermek istersin, neler söylersin?
Ya çok belki klasik ama gerçekten ertelememeleri gerekiyor. Hani en azından bir ön muayeneye gelebilirler, sizinle bir ön konuşma yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Sizi tartabilirler, deneyebilirler.
Hı hı.
Sizden o elektriği alırlarsa devam etmeliler diye düşünüyorum. Hani bir tek siz değil, doğru hekim.
Hı hı.
Ben doğru hekimi sizinle bulduğumu düşündüm.
Aynen, ben de öyle söylüyorum.
Hani belki illaki de vardır. Ama bence en azından bir gidip görüşmeleri gerekiyor.
Kesinlikle profesyonel destek almak için adım atmaları lazım.
Evet.
Ben de bunu savunuyorum. Diyorum ki hani illa bize gelin şeklinde biz bu videoları çekmiyoruz kesinlikle.
Tabii.
Hem bilgilendirme amaçlı hem de umut ışığı. Yani çünkü hasta canlı bu durumu yaşamış bir sesten evet iyileşilebiliyoru duyduğunda umudu artıyor.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü yıl yiyen, aslında ömürden çalan bir hastalıkla karşı karşıyayız.
Evet.
Yani senin yıllarını kimse sana geri veremeyecek.
Veremeyecek.
Daha uzun yıllar bu hastalığı yaşamış hastalar var.
Onlara kimse yıllarını, günlerini veremeyecek. En azından hani adım atıp profesyonel bir destek almak adına güvendikleri merkezlere başvurmalarını ben özellikle öneriyorum. İyi araştırmaları lazım, doğru tedavi merkezlerini bulmaları lazım, kriterlerini iyi tespit etmeleri lazım.
Doğru.
Senin dediğin gibi en azından kafasında vajinismus hastasının zaten çok bolca soru işareti vardır.
Hı hı.
Çünkü kaygı, endişe, korku yani çok çok yoğun bir hastalık. Bu kaygıları, bu korkuları veya o soru işaretlerini biraz elemek adına da hani tedaviye gitmese bile tedavi olmayı düşündüğü merkezlerle gidip bir görüşmesi lazım. Kafasındaki soru işaretlerini açması lazım en azından. O zaman belki hani süre kaybıyla ilgili biraz daha az sıkıntı olur. Veya kabullenmeyi biraz daha hızlandırabilirler.
Evet.
Bunlar da çok önemli çünkü kabullenmeden süreç olmuyor.
Çünkü evde bizim kendimiz yapabileceğimiz bir şey de değil. Ben de çok denedim ama olmadı.
İmkansız, tek başına yapabileceğim bir şey. <laughs> Yani insanın yıllarına mal oluyor yani.
<laughs> Evet.
Tek başına yapabileceğim bir şey değil.
Maalesef.
Bir de ben şunu da öneriyorum. Tanıyı hastanın kendi kendine koyması da doğru değil zaten. Yani mutlaka bu durum var mı yok mu ile ilgili bir jinekolog muayenesi, bir hekim muayenesi mutlaka geçirmeleri lazım.
Hı hı.
Hekim muayenesinden sonrasında eğer tanı konduysa vajinismus tanısı, ondan sonrasında ben bu hastalığı yaşıyorum diyebilmesi lazım. Çünkü bazen hastalar sadece belirtilere bakarak ben buyum diyerek geliyorlar.
Doğru.
Erken sürede gelenler olabiliyor çok şükür. Bir haftalık, bir 10 günlük geçtiğimiz hafta hasta geldi mesela. Ben vajinismusum diye. Muayenesini yaptık, vajinismus değil. İlk gece korkusuyla bazen vajinismus karıştırılabiliyor. O zaman da basit önerilerle hastaya cinsel birliktelik yolunu açabiliyoruz. Bu da iyi bir şey aslında ama hani hastanın belirtileriyle gelip kendi tanısını koymaması gerekir. Burada doğru olan o.
Doğru.
Çünkü tanıyı koyduğu zaman beklemeye geçebiliyor. Diyor ki ben vajinismusum diyor ve kendini bekletmeye alabiliyor. Bunun için tanıyı da kendisinin koymaması lazım. Senin hastalara önerilerin neler olurdu?
Neler olurdu? Ya bilmiyorum ki ben de. Ya evet çok zor.
Konuşabilmek çok zor değil mi?
Kelime de bulamıyorum. Gelsinler ya.
Dile dökemiyorsun.
<chuckles> Evet gelin, korkulacak bir şey yok. Ben de ilk muayenemi çok kötü bir şekilde olmuştum. Çok korkarak gelmiştim ama.
Aslında kötülükten kastım da burada ruhsal kötülük. Yani kaygılar, endişeler.
Evet yani
Çünkü muayenede aslında düşündüğün gibi değil. Şimdi de jinekolojik muayeneni oldun.
değil. Evet. <chuckles>
Ay biraz korkuyorum dedin ama sonra yok ya işte korktuğum gibi değilmiş dedin.
Değilmiş dedi. <chuckles>
Yani çünkü bazen ruhumuzda, zihnimizde, bilinçaltımızda yaşadığımız, hissettiğimiz düşünceler, korkular, kaygılar gerçekleştiğinde aynı etkiyi bırakmazlar.
Bırakmıyor evet. Bunu ilk oyunumda da ben anlamıştım. Yani bu mu demiştim hatta eşime.
Bu kadar mıymış, bu kadar kolay mıymış düşüncesini yaşadım.
Evet. Halbuki benim kafamda daha böyle çok acıyacak, yırtılacak, patlayacak ne bileyim.
Ki bütün hastaların yaşadığı korkular.
2-3 gün geçmeyecek, üstüne oturamayacağım. Öyle düşünüyordum.
Hiçbir şey olmadı öyle.
Hiçbir şey olmadı.
Ya. Darısı diğer hastalara inşallah.
Amin inşallah.
Gözündeki ışıltı diğer hastalara da geçsin. Onlar da iyilik haline ulaşsınlar.
İnşallah. Sizin sayenizde. <chuckles>
Mutluluğu.